Hepinize mutlu günler sevgili Pokemon eğitmenleri. PvP maçlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ufaktan Pokemon'ları inceleyerek devam edeceğim. Şöyle bazı arkadaşlarımız Pokemon'ları da merak ediyorlar. Jolly Weavile var. Burada full attack, full speed, Loaded Dice. Yani ne yapar? Sektirmeli saldırıları, multi saldırıları atıyorum mesela Icicle Spear 2 ila 5 arasında sektirerek damage vuran bir gücü var mesela. Bunu 4-5 seviyesinde en az sektirecek şekilde olmasını sağlıyor. Yani Icicle Spear'ın verimini arttırmak için kullandığımız bir item kısacası. Sword Dance'imiz var, Punishment var, Low Kick var. Bunlar da kısaca ne yapar diye hemen değinelim. Punishment rakibin stat değerlerindeki yükselişe göre hasarı artabilen bir saldırı. Normal saldırı değeri eğer hiç statlarında bir artış yoksa 70 power gibi düşünebilirsiniz. Low Kick ise aynı şekilde yine rakibin şartlı bir şekilde ağırlığına bağlı. Ağırlığı arttıkça rakibin saldırının gücü artıyor. Bunu da böyle düşünebilirsiniz. Sword Dance'imiz var. Bir adet. Burada Dragonite'ı bu sefer Choice Band kullanmayı düşündük. Extreme Speed, Super Power, Dragon Claw ve Fire Punch şeklinde Choice Band'la Dragonite'ımızdan verim almaya çalışacağız. Bugün Jirachi'miz değişik bir Jirachi. Shuca Berry'li. U-Turn, Iron Head, Stealth Rock, Ice Wind. Burada Ice Wind'e Garchomp switchlerinde Dragonite'lara karşı, Gliscor'lara karşı başlangıçlarda kullanmaya düşünüyoruz. Shuca Berry ile de burada hayatta kalacağız. Bir turluğuna ground saldırılarından, yer tipi saldırılarından hasarımızı absorbe edecek bu item bir seferliğine. Biz de o sayede Stealth Rock kurarak rakibimize hasar vermeye çalışacağız. Ondan sonra bir adet de Starmie'miz var. Burada Starmie Surf, Thunderbolt, Ice Beam, Life Orb'u tercih etmişiz. Burayı ben değiştirebilirim duruma göre. Psychic'li bir Starmie genelde tercih ederim ama şimdilik kalsın. Ofensif Rapid Spin'ci. Genelde rakip hazardları silmek için. Garchomp'umuz var. Rock Helmet'li Impish. Burada Spike kuracak. Destek olacak hazardlara. Earthquake var. Toxic var ve Dragon Tail'i var. Dragon Tail'de rakibi saldırı switch yapmaya zorlayan bir saldırı. Temaslı bir saldırı. Son olarak da Calm Heatran'ımız var. Special defans yönünden çok kuvvetli bir saldırı Pokemon olmasına rağmen yer tipi saldırılarına karşı birazcık zayıf ama biz genelde bununla stall takımlarına karşı verim almayı düşüneceğiz. Magma Storm ne yaptığını ben söyleyeyim. Önemli bir saldırı. Rakibe hasar bıraktığı zaman rakibin switch yapmasını engelleyen bir saldırı ve her tur %12 civarında da bir can çekmesi var böyle. Can çekme demeyelim. Hasarı devam ettiriyor. Bir kere vuruyor. Ondan sonra tur boyunca hasar vurmaya devam ediyor ve rakip switch yapamıyor. Özel bir saldırı. Şimdi yine ofensif bir takım geldi Weavile'la.
Forretes'le başlayabilir. Bakalım buraya biz neyle gelebiliriz diye düşüneyim. Biz burada Garchomp'la gelelim. Garchomp'la gelelim. Forretes'e karşı. Spike'larımızı kuralım. Ondan sonra da Dragon Tail ile ondan sonra hemen şöyle başlayalım. Evet, o da Stealth Rock'ını kurdu. İki Hazard'ı kurduk. Bunlar oyun başı çok kritiktir PvP'lerde. Hazard kurarsınız. Oyunu öyle başlarsınız. Genelde ofansif takımlarda özellikle. Rakibin switch yaptığı zaman sıkıntıya girmesine sebep oluyor bunlar. Mesela ben şu an onu birazcık rahatsız ettim bence. Bence rahatsız ettim düşünüyorum yani. Şimdi ben burada Spike kurayım bir tane daha. O Rapid Spin'e sildi ama. Sildi ama. Canı yandı. Bir tane Dragon Tail atacağım. Dümenden Dragon Tail. Şimdi o benim Dragon Tail onu switch yapmaya zorluyor. Bakalım o da Rock Helmet'le. Weavile'a gelmesi biraz acımasız oldu hocam. Yani neredeyse oyunu kendi ellerimizle verdik desem yeridir. Yani oyunu kendi ellerimizle verdik desem yeri midir? Yeridir abi. Üzücü, üzücü. Garchomp'un direkt çünkü sert counter'ı. Diğer bütün Pokemon'lar olurdu ama Weavile olmazdı. Garchomp'la karşısında kalabileceğimiz bir Pokemon değil. Stealth Rock'ımızı kuruyoruz tekrar. Buraya bakalım ne switch edecek. Ferrosett'e mi geçecek tekrar? Aynen, Ferrosett'e geçti. Ferrosett'e geçti. Ondan sonracığıma U-turn yapalım. Tabii Rock Helmet damage'i de var ama yapalım yani. Starmie ile gelmek zorunda gibi hissettim kendimi şu an. Rapid Spin atmak zorundayım. Çok fazla hazard var sahada. O da atacaktır. O da atacaktır. Şimdi ben burada diyorum ki bir tur vurayım da sonra atayım diyorum ha. Bak bir tur patlatayım. Gelsin. Ha, Pursuit vardır ama değil mi? Pursuit. Bak Pursuit varsa biz yenildik mi? Bakacağız.
Pursuit yoksa araya bir tane koyarım ben. Weavile geldi. Şimdi buraya Ice vurmayacaktır eminim ki. Garchomp'a geçeceğim yani. Güzel. Bir araya bir tane Stealth Rock, Rapid Spin sıkıştırırsam ben rahatım. Tamam. Artık bunu gözden çıkarabilirim. Bakalım hem bantlı mı? Ya bantlı değil. Tamam, öldürdü. Jirachi. Ondan sonra cima. U mu turn? U turn. Yani U-turn atalım. Öldürmeyebiliriz. Ama o da switchler gibi sanki, değil mi? Switchlerse biz de U-turn'e Starmie'ye gelirsek, ama o da Starmie'ye geldi. Burada o riske giremeyiz. Hocam burada o riske giremeyiz. Speed tie olur. Burası biraz zor. Mecbur Weavile mı? Weavile. Weavile'a geleceğiz herhalde ya. Ondan sonra acaba. Punishment'i fırlatacağız abi. Switch yapar büyük ihtimalle. Aslında burada Starmie'ye geçer miydik? Yok, geçmeyiz. O işte uzadı yani. Bizim için kötü şu an. Bu Toxic Spikes'lar ve Stealth Rock'lar çok fazla sahada kaldı. Yani bu da bizi bozdu açıkçası biraz. Ben Icicle Spear atacağım buna. Dragon Dance basacaktır. Şimdi biraz nispeten bir oyunum var. Water falana karşı. Extreme Speed'le bunu öldürebilirim. Ama artık o Stealth Rock gerçekten çok güçlü zararlar vermeye başladı bize. Artık yani son raddeye geldik. Dayanamıyoruz artık. Artık Rapid Spin diye bağırıyor pozisyon. Dragonite bir tur daha geliyor ama Bence Extreme Speed'le kullanayım Dragonite'ı ben. Hiç bence switch yapmayayım. Bayağı bir sıkıntıya soktu. Bu mesela benim istediğim bir senaryo olabilir. Aslında bir tane de Dragon Claw buna yapıştırsaydık iyi olurdu ama buna ne vurursam kârdır diyeceğim artık. Ama bu bizi çok zorlayacak ya. Bu bizi çok zorlayacak. Benim ile. Yani Jirachi ile gelmek zorunda gibi hissettim kendime. Iron Head. Şimdi nereye switch yaptı? Chansey'e. Enteresan geldi bana o switch. Çünkü ben bunu böyle flinch'leye flinch'leye öldürürsem ama zor değil mi? Teleport tamam. Yani kötü değil benim için. Tekrar Conkeldurr'a geldi. Mach Punch'a dönecek. Ya o da benim yani istediğim bir senaryo. Tekrar dönüyor. Bu biraz riskli adam için. Biraz şanslı olursam çok zorlarım onu. Biraz şans istiyorum sadece. İki kere flinchlesem yetiyor mu? Bir tane flinch. Alttan vurduk ya. Mesela bir tane daha alabilir miyim? Bak bir tane daha. Bir tane daha flinch. Serena Grace'im ben. Hemen onu da bilmeyenler şey yapalım. Iron Head'in %30 ihtimalle flinchleme şansı var. Bakın aşağıdaki oklarla yazılı yerde yazıyor. Base power bilmem ne diyor. %30 diyor şansla diyor flinchler diyor mesela. Bu ne yapıyor abi? Serena Grace efektleri, bu tarz efektleri boostluyor. İki katına çıkarıyor. Yani %30'u %60 yapacak şimdi Iron Head'in flinchleme ihtimali. Bir tane daha flinch alabilir miyim? Hadi. Bu kadar. Bu kadar. Yendik. Stealth Rock ve Toxic Spike'a rağmen yendik. Çok zordu. Çok zordu. Biraz daha hatalı oynadı yani. Chansey'i öyle riske atmak. Arda arda hard switch'lerle. İyi bir karar gibi gelmedi bana. Buraya vuracağız. Buraya vuracağız. Buraya da bir flinch. Bir flinch daha buraya. Ha, olmadı. Sağlık olsun diyeceğiz ona. Ona sağlık olsun diyeceğiz. Ama bir şey diyeyim mi? Yine sıkıntı var ha. Sanki Rapid Spin gibi. Düşüneyim.
Burası biraz tehlikeli. Rapid atarsam yok, Mach Punch gene fark etmiyor. Ben Surf vuracağım. Fark etmiyor, fark etmiyor. Her türlü Conkeldurr'a Heatran'la damage çıkarmamız gerekiyor. Şimdi buraya Mach Punch'ı var. Tamam. Şimdi canını iyice azaltacağım. Biraz da hesap yapacağım. Yapmak zorundayım. Şimdi Weavile'la geleceğim bilinçli bir şekilde. Tekrardan Burn damage'inden bir kere daha yedirmek istiyorum. Mach Punch'ı zorlamak istiyorum onu. Ice Shard'ım olsaydı iyiydi burada. Ice Shard yok tabi. Tamam, şimdi artık şu senaryoya kaldık. Bir hesap yapacağım ben. 25 canı var. Heatran'la geldim. Şimdi iki tane saldırım var burada. Earth Power ve Magma Storm. Magma Storm öldürür, Earth Power öldürür mü diye bakacağım. 25. Çünkü bende şimdi hiç special attack yok. Asıl değil. Onu da nereden yapıyoruz? Damage Calculator diye bir tane program kullanıyoruz. Direkt Google'dan girebilirsiniz. Bir tarafa Heatran yazıyorum. Kendi özelliklerimi giriyorum. Bir tarafa Conkeldurr yazıyorum. Onun özelliklerini giriyorum. Hani varsayalım ki full HP olsun mesela onda. Bizde de ne var? Earth Power. Earth Power en az 27 vurur diyor. Bakıyoruz, 25 canı var. Full HP olsa bile Calm Heatran en az 27 vurur diyor. Bilime güvendik mi? Bilime. Hocam bilime güvendik. Bilime güvendik. Bilime. Mach Punch de öldürmez. İşte Mach Punch öldürmez. Earth Power'da 25.5 vurur ve kazanırsınız. Olay budur. Güzel, öğretici bir maç olduğunu düşünüyorum. Takımımızda böyle güzel verim aldık. Bak adam ısrarla ısrarla yani şu, dedi ki bize, yani adam şeyi kafaya taktı. Şeye basayım da ben. Yani sana ben Rapid Spin attırmayacağım dedi. Tamam mı? O Toxic Spike ve Stealth Rock kalacak dedi sahada. Biz de dedik ki tamam abi kalsın ama bir şey karşılığında maçı ben kazanacağım dedik ona. Tamam dedik, kalsın ama maçı biz kazanacağız dedik. Planımız da tuttu. Bir tane daha maç atalım. Böyle bir takım. Arda arda da 5 maç 4 maç kazandık. Güzel gidiyoruz. Bakalım. Bir sonraki videoda da Bir sonraki videoda da yeni bir teori, yeni bir teori. Yorumlarda buluşalım. Hitmonlee'yi hatırlar mısınız? Hitmonlee'yi. Tekme atan Pokemon. Eğer isterseniz onun da bir şöyle Garchomp'la başlayacağım yine. Ya da yok ya. Dur bakayım. Jirachi ile başlayacağım. Jirachi ile. Hitmonlee üzerine bir takım yapalım mı? Uuu, ezdi geçti bize. Bizi ezdi geçti hocam. Hitmonlee üzerine takım yapalım mı? Bak yorumlara bekliyorum ha. Steel Track kurayım mı ya? Hard switch yaptık. Earth Power yedik. Bakalım. Steel Track. Şimdi Earthquake'den korkacaktır. Değil mi? Toxic. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Bir tane Spike atayım. Toxic'e sonra bakarız. Atılabilirdi. Bu arada atılabilirdi. Ama sonra bakacağız. Burada ben de mi Starmie'ye geçeyim? Ne yapayım? Jirachi'ye geçeyim. Ice Beam atabilir şu an. Rapid Spin atabilir. Ice Beam attı. Güzel. Ben kendisine bir adet U-turn damage'i vurmak istiyorum. Rapid Spin'e karşılık. Ondan sonra da. Ondan sonra da. Weavile Surf'e ölmez. Weavile Surf'e ölmez. Burada mesela bir tane şeyim var. Choice Band'la. Bak buraya Ice Beam vurur gene ha. Buraya gene Ice Beam vurur ha. Jirachi'ye dönelim. Yani gösterdik döndük. Dümenden gösterdik Dragonite'ı. Dümenden gösterdik abi. Şimdi Switch'e zorladık onu. Şimdi Switch'e zorladık. Şimdi burada tabi takım seçenekler var. Weavile bunlardan biri. Heatran bunlardan. Heatran iyidir. Mesela bak şu an Volt Switch Heatran yapabilir mi? Volt Switch Heatran.
Bir tane Magma Storm vurayım mı yoksa? Earth Power. Biraz zorlandık. Ben bir tane Earth Power vuracağım. Evet, güzel oldu o. İşte bu. Switch'ine vuracaksınız arkadaşlar adamın. Üst düzeyde oyunlarda bu çok gerekli. Zapdos'a vurmayacaksınız. Switch'ine vuracaksınız. Zapdos Earth Power'dan damage yemez. Ama kalmak da istemiyor. Çünkü buna bir şey yapamıyor ki Zapdos. Bu güzel. Burada biraz sıkıntımız var. Bakacağım o sıkıntıya ben şimdi. İlgileneceğim şimdi o sıkıntıyla. Bir dakika. Şimdi Earthquake'e ölebiliriz direkt. Tamam mı? Bu bir senaryo. Dragon Dance basabilir. Dragon Dance basarsa ne yaparız? Onu düşünelim. Dragon Dance basarsa ne yaparız? Dragon Dance basarsa kötü olur. Biz bir tane toksik atalım buna. Tutsun ama lütfen. Toksik lütfen tutsun. Tamam. Şimdi evet, Lumberry'si de yok. Şimdi Earthquake mi atacak? Sanki Garchomp burada gözden çıkarabilir miyiz? Çıkarırız ya. Niye çıkarmayalım ki? Tamam. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi tekrar bence Earthquake bak. Burada Garchomp'u vermeden Dragonite'a geçebilir ama riskli mi riskli? Bak, riskli mi riskli? Earthquake, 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 Earthquake. Düşün, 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 düşün. Şimdi buna vurup Rock Helmet'ten canı istemeyebilir. İyi bir düşün ya. Biraz riskli bir hareket Dragonite'a geçmek. Direkt Dragon Claw vurabilir. Bir sakıncası yok bence. Biraz riskli. Ben burada bir spike atacağım. Var yani, ben gördüm onu Earthquake'e Dragonite ama riskli. Riskli buldum. Bakacağız o bize lazım olacak mı? Bakacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi burada bir tane patlatacağız buna. O bizi öldüremeyecek. Biz onu öldüreceğiz. Çünkü multiscale'imiz var. Dragonite'larda multiscale hidden ability'si çok önemli. Full HP'deyken yediği damage'i absorbe ediyor. Yarı yarıya. Normalde öldürebilir, öldürür yani bizi. Multiscale sayesinde biz hayatta kaldık. Full canda olduğumuz için. O full canda olmadığı için biz onu öldürdük. Türkçesi bu oldu yani. Toksik attığımız için. Şimdi ben bundan hızlı olabilirim. Ben buna bir tane vuracağım. Ha bu şey yapabilir bize. Oyun yapabilir mesela. Buraya geçebilir. Rock Helmet'li. Geçmedi. Bu hızlıymış. Yani onu da öğrenmiş olduk. Ne yapalım? Çok da işime yaramazdı zaten. Belki bir yerde de yok ya, işime yaramazdı. Anca Ferrothorn'a karşı gelirdim. Orada da Starmie'ye geçerdi falan filan. Şu an sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok. Buraya geleceğiz böyle.
Buraya böyle Sword Dance basarsak oyun biter. Punishment. Punishment atalım. Yani risk almaya gerek var mı? Punishment atalım abi. Scizor tabii o bir için zor. Şimdi U-turn gelebilir buraya. Close combat gelebilir. Ben Jirachi'ye gelirim abi. Risk almam yani. Close combat bekliyorum ama. U-turn güzel. Steel Trap kurarız o zaman bir tane. Tabii şimdi Zapdos'la speed tie'ımız var. Zapdos'la yani aynı hız değerindeyiz. Ben full speed verdim. Scarf'ı falan değilse ki değil. Leftovers'la. Bir tane Steel Trap kurma ihtimalim buraya var. Bu güzel oluyor. Çok güzel. Volt Switch'e de razıyız. Bakayım. Aynen Volt Switch'e de razıyız. Çok güzel hareketler bunlar burada. Şimdi Jirachi hayatta kalsın. Gelelim Heatran'la. O bize Leech Seed atmayı dener. Bak bir senaryo. Yani atsın mı? Bu hayatta mı? Atsa ne olur mesela? Atsa ne olur bence hiçbir şey olmaz. Leech Seed atsın bize. Ya aslında attırmayı da bilir miydik ya? Bir düşündüm şöyle. Şu an çünkü bunun misleme ihtimali falan falan derken düşüneyim, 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 düşüneyim. Düşüneyim. Bakayım, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Ben burada Jirachi'yi vereyim abi. Demin Leech Seed'le olmak hoşuma gitmedi. Neden hoşuma gitmedi? Magma Storm misleyebiliyor ya. Accuracy'si zayıf ya. Bak bu çok iyi oldu mesela. Burada bende Ice Wind var. Çok güzel. Damage çıkardık şu an. 42. Zapdos'a vurabileceğim en iyi damage'lerden birisi, kritik vurmuşum. Güzel. Volt Switch hiç problem değil ki benim için. Benim için hiçbir zaman problem olmadı ki o. Şimdi burada şöyle bir sıkıntım var. Ferrothorn'a geldi, iyi. Scizor'a gel. Ben şeyden hep çekiniyorum bak. Bilmiyorum farkında mısın? Bir tedirginliğim var. O tedirginlik şeyden. Şu Heatran'ın Magma Storm'un kaçmasından bir tedirginliğim var. Hep forfeit verdi. Allah'tan ona kalmadı olay. Evet. Böyle olsun, biraz da kısa olsun. Çok uzatmayalım. Güzel bir takımla kimya yakaladık. Onu böyle paylaşmak istedim. Açıklayıcı bir şekilde. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Pokemon'la kalın. Ciao. Ha. Hitmonlee ile ilgili bak. Yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum. Hayranlarını yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer güzel bir etkileşim alırsak Hitmonlee takımı yapacağız. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Ciao.